Herkese merhabalar. Ee, bu videoda e, özellikle shotcut program, programı kullanılırken farklı çözünürlüklerde iki videoyu hem e, düzenleme hem de ondan sonra dışarı aktarma e, konusunda hem sorun yaşanıyor hem de e, sorun yaşanmasa bile, yapabilse bile bilgisayar, işlemci ya da ekran kartı çok zorlanabiliyor. Konu hakkında e, kolay bir çözüm var. Onu göstereceğim. Yani başıma da geldi. Buradan e, atıyorum. Şurada bir bin seksen p'lik, buradan bakıyoruz. Bir yedi yüz yirmi, bin iki yüz seksene yedi yüz yirmi. Burada ise e, bin dokuz yüz yirmiye bin seksen çözünürlükte iki tane video. Bunu e, işlerken, işledikten sonra tam dışarı aktarma sırasında videoyu düşük olan yedi yüz yirmi e, çözünürlükte, yedi yüz yirmi piksel olan çözünürlükte işlemeye çalışıyor. Ya da bu kabul edilip de mesela gelişmişe gelinip e, çözünürlük değiştirilmeye çalışıldığında e, bilgisayar dışarı aktarırken çok zorlanıyor. Bunun en kolay yolu, en sağlıklı yolu, projeye daha başlamadan en başta şurada otomatik olan değil, ben mesela atıyorum bin seksen p altmış F P S'de işleyeceğim ve yayınlayacağım. Bunu projenin en başında seç-, seçilmesi gerekiyor. Ya da iki bin yüz altmış pikselde altmış F P S'de yapacağım. Baştan bu seçilmesi gerekiyor. Bu seçilmezse ne oluyor? Bunun atıyorum ekran bölündü, üzerine yazılar yazıldı, animasyonlar eklendi. Tutup yedi yüz yirmi p'de yayınlayabilirsin der burada. Ya da, e, bunu dışarı aktarırken bilgisayar olması gerektiğinden çok daha fazla zorlanır. Çok daha fazla zaman alır. Bunun en, e, güzel yolu, ben, e, yedi yüz yirmi p'de yapacaksam yedi yüz yirmi p'de, bin seksen p'de yapacaksam bin seksen p'de deyip bunu görüntü kipinden seçmek. Hiç yazılar, e, ekran paylaşımları, animasyonlar falan yerde değiştirmemiş olur en başta. Yani benim, e, en son bir farklı çözünürlüklerde videoları birleştirme konusunda başıma geldi. Biraz da araştırmam sonucunda zar zor başka bir programdan buldum. Öyle söyleyeyim. Yani söyleyeceklerim bu kadar. Farklı, e, çözünürlükte videolar düzenliyorsanız en baştan görüntü kipinden değiştirin. Taban, e, tuvaliniz, e, belli olsun. Benim, e, bu konuda söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.